Kafam çok ezilmiş. Ah. Oy.
Kapalıymış zaten. Bir tanesi kapalı. O da çok zarar görmüş. Doğanşehir Hastanesi.
İçeri girip namaz kılacaktık, abdest aldık yani yine çıkacaktık. Sonra geri işte birden sarsılmayı hissedince kendimi dışarıya atmaya çalıştım. O sırada da balkonumuz çürüktü. Balkonla beraber dış kapıda fırlamış. Artık kapımı beni fırlatmış balkonun altına, ta balk dışarıya yola kadar götürmüş. Orada geri kafamdan, kafam göçüğün altında kalmış. Ben bayılmışım zaten. Çıktığımı da bilmiyorum, kaldığımı da bilmiyorum. Gözümü yolda açtım. Geri de işte Malatya'da şeydi, yer olmadığından ameliyat dediler. Boyun kemiğim kırılmış. İlk depremde evimizde hiç hasar yokturdu. Eh, biz kayınbabamgilin evinde biraz hasar vardı. O da kerpiç ev, müstakil evdi. İkinci iki katlı toprak evdi. Biz dedik buraya bir şey olmaz. Girip çıkıyorduk yani. Kapının önünde araba da vardı. Arabaya da giriyorduk. O Elazığ depreminde çok hissettik ama hiç Allah'a şükür evde hiçbir şey yokturdu. Biraz hissettik ama ben bu kadar paniklemedim hiçbir zaman. Ben bu kadar korkmadım. Nefesim gitti zaten ilk depremde. Hiç nasıl olduğumuzu anlamadık. Allah'ım bugününe şükür. Allah devletimize zarar ziyan vermesin. Başımızda yok etmesin. Bizi bayraksız etmesin. Allah'tan tek isteğim bu. Beni çocuklarıma bağışlasın. Çocuklarımı da bana bağışlasın. Abdest alıyordum, banyodaydım. Sıcak suyla abdest alam dedim, çıkam dedim. Abdestimi aldım, sarsılmaya durunca dedim kendim hemen atarım yani bu kadar şey olmaz dedim. Zaten yola çıkmamla şey başlamış. Çıkamadım dışarıya, dışarıya çıkmışım, nasıl olmuşum. Bir yıkıntı hissettim ama ta sokakta bulmuşlar beni. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Kayınbabamgilin balkonu çürüktü. Öyle bir sonradan yapma bir balkon vardı. Zaten sağlam değildi. İlk balkonda, ilk sarsıntıda da hasar almıştı. Dökülmüştü sıvalar o duvarlardan falan. Ama yıkılmamıştı. Bu sefer direkt yıkılmış. İkincide.